Dünü anlatmak değil de yaşamak lazım derler ya. Yani gittik geri geldik.
Eşikte diyorum ki otur da eşik en sağlam yer orası, yalvarıyorum sakın oradan ayrılma. Bari hiç olmazsa birimizden biri hani hayatını kurtarsın.
Biz evlerimizden sadece tişörtlerimizi, sivitlerimizi alıp çıktık.
Tamamen profesyonel bir şekilde çalışılıyor ve gerçekten de çok yardımcı oluyorlar.
Herkes sussun ve olduğu yerde adım atmasın.
Elimi tutar. Ver, tabii ki tutarım. Tabii ki.
Ne kadar yorgun olmuş olsak da o sesi duyduğumuz andan itibaren tekrar bir enerjimiz yükseliyor.
Gerçekten İzmir halkınla, belediyesinle, milletinle birlik olmuştur ve bu dünyaya bir örnektir. 3 saat gibi zamanda bu çadırlar kuruldu.
Yurttaşlarımız da sağ olsunlar bu dayanışmaya ortak olmak için bugün buradalar. Her geçen dakikada hem gelen ürünler hem de kişi sayısı artıyor.
Benim adım Zeynep. Çadır kurmamıştım ama bugün ilk kez çadır kurdum.
Açtığımız kolilerin içinden bu çıktı ve oturup ağladık.
Biz krizlerde, sıkıntılarda tek yürek olan bir milletiz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi çok güçlü bir kurumdur. Çok muktedir bir kurumdur ve bunu da ilk günden itibaren göstermiştir. Vatandaşlarımızın içi rahat etsin. Her daim sonuna kadar yanlarında olacağız. Her dertlerine ortak olacağımız gibi her dertlerinin de çözümcüsü olacağız.